Herkese selamlar. Bir süredir video çekemiyorum. Yani hem çok çıkmıyorum, daha doğrusu çıkıyorum ancak bir video çekmiyorum. Hem de geçen gün çektiğim videoyu silmek durumunda kaldım çünkü mikrofonum bozulmuş. Hatta bir önceki videomda belki fark etmişsinizdir. Yani ses geliyor ancak tek taraftan geliyor ve biraz daha az geliyor. O sebepten mikrofonumu değiştirdim. Motora bakım yaptım. beş bin bakımını yaptırdım. Bajaj yetkili servisinde. Bakım maliyeti ne tuttu? Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta onun öncesinde daha da önemlisi, çünkü maliyet üçte tutsa beşte tutsa e mecburen zaten bunu veriyoruz, vereceğiz. Garanti kapsamında yapılsın istiyorsak. Ben randevu için aradığımda herhalde yaklaşık sekiz on gün sonrasına gün verdiler. Yani bunu dikkate alarak randevu alırsanız doluluk olabiliyor. Hemen bir iki gün sonrasına randevu bulmanız çok zor. Yani zamanında yaptırmak veya bakım aralığının geçmesini istemiyorsanız bence en azından bir hafta, iki hafta öncesinden bir randevu oluşturun. E, ran-, şey, bakımı yaptırdım. Bakım bin yedi yüz on beş lira tuttu. Ben aslında daha fazla <laughs> bekliyordum. Artık beklentilerimiz <laughs> yüksek. Ama bin yedi yüz on beş lira tuttu. Bence fena değil. Ancak şöyle bir sıkıntı da yaşadım. Ben servisten motoru alırken buna çok dikkat etmedim. Ama şöyle bir, burada bilmiyorum bu açıdan kameradan gözüküyor mu? Şöyle bir şey oluşmuş. Kazara kornaya da bastım. Bunu göstereceğim derken. Tam şurada Pulsar yazısının P harfinde bir küçük bir ezik oluşmuş. Bunu çıktıktan sonra fark ettim. O sebepten ya tekrar dönmedim. İşte böyle bir şey olmuş demedim. Ya o saatten sonra çok bir anlamı da yoktu zaten. Şuradan ben geçeyim ya.
Yani siz aklınızda bulunsun. Bence dikkat edin. Bu arada farklı markalar olabilir. Siz servis hizmetinden memnun musunuz bulunduğunuz ildeki markanın? Çünkü birçok markada bir memnuniyetsizlik var. Hani isim vermeyeceğim ancak hani on markanın misalen diyorum sekizinden memnun değil insanlar. Dolayısıyla bu da bazı problemleri beraberinde getiriyor ama yapacak bir şey yok. E, çoğunluk böyle olunca ister istemez alıyoruz ki benim için servis hizmeti, servis kalitesi de önemli. Bajaj bu yönde aslında hani fiyat performans <laughs> olarak diyorum. Ben beğeniyorum. Ama sanki onlar da bir tık daha hizmet kalitesini düşürmüşler gibime geliyor. Keşke hep devam etse aynı hizmet kalitesi. Ya şimdi bu tümüyle markalara bağlı bir şey değil. Şöyle ki yani A markası, X markası, ya bu servis hizmeti kötü olsun, ben yedek parça temin etmeyeyim veya işte gelen müşterilere iyi davranılmasın demiyor. Bu biraz belki bir parça ülkemizdeki servislerin işte hizmetiyle, çalışanlarla vesaire, hatta belki bizimle de <laughs> alakalı biraz problemli müşteriler de var. Ama neticede bir ürün alıyorsunuz ve bu ürünün arkasında durmalarını istiyorsunuz haklı olarak. Bunlar Türkiye şartlarında çok kolaylıkla alabildiğimiz motorlar değil. Yani bu uygun fiyatlı bir motor. Ancak bunu bile birçok arkadaşımız alamıyor veya alırken öderken çok zorluk yaşıyor. O yüzden genelde ben yine bir servis hizmetine, yedek parçaya dikkat ediyorum, önem veriyorum şahsen. Hani sadece şey için demiyorum, Hintliydi, Çinliydi değil. Yani Japon firmalarında da, bazı Japonlarda diyeyim, servis hizmeti noktasında birçok şikayet var. Artık zaten hala her halükarda satıyoruz deyip umursamıyorlar mı? Yoksa başka problemler mi var? Ondan emin değilim.
Bugün hafta sonu ama yine de bir trafik var. Şu araya gireceğim de. Bazen bu şekilde zaman zaman boşa geçti gibi gözüküp boşa geçmeyebiliyor. Ben bazen ona dikkat ediyorum da bazen de öyle unutuyorum ya. Tam vizörümü açacakken neyse açayım ya. Hava aslında güzel. Yani aşırı bir sıcak yok. yirmi sekiz yirmi dokuz derece bir sıcaklık var. Fena değil. Bu arada motosiklet kampanyaları da Eylül ayında da devam ediyor. Birçok markada. Bence bu fırsat cebinde nakdi olan veya işte kredi kartından taksi yaptırmak isteyenler için on iki aya varan taksitler yapıyorlar. Nakit, nakit aldığınızda liste fiyatının altında veriyorlar. Yani o liste fiyatına aldanmayın. Ha, taksitli alacaksanız tabii ki liste fiyatı geçerli, onun altına inmezler. Ama geçtiğimiz yılı hatırlarsak bence bu <laughs> gayet iyi. Motor bile bulamıyorduk. Ben gideceğim yeri geçtim mi acaba? Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız ve eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.